Ne yapıyorsun Yazel? Anneciğim, buralar ne böyle?
Aa, anne ben de oyun oynuyordum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Babamla, abimle ben hep birlikte yaptık.
Ne yaptınız?
<laughs>
Buraları böyle yaptınız değil mi sizi?
Evet. Kızımı da oynatıyordum. Arkadaşlar bu arada kızım demişken kızımın adı Alara. Çok güzel bir isim.
Çok güzel bir isim.
Çok güzel. Hemen banyo yaptıralım mı o zaman? Hemen geçelim.
Bence de.
Bir de kızım çok korkar. Çok. Bir şu kadar değdirsen ağlıyor, ağlıyor.
Neden korkuyor? Sudan.
Evet, sudan çok korkuyor.
Ama Yazel sen de öyleydin küçükken.
<laughs> Evet.
Nasıl hatırlıyorsun? <laughs>
Bakın ağlıyor arkadaşlar.
Of.
Tamam, ağlama, ağlama. Ağlama canım.
Kıyamadık.
Değdirdik, üstünü de ıslattım, üstünü de.
Hemen yaptıralım Yazel'cim. Üşümesin bari.
Tamam tamam, ağlama sen, ağlama. Korkma, hiçbir şey yok. Bak saçım bıcı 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 bıcı. Çok güzel. Hemen soyunduralım kızımızı. Hemen giydiriyoruz. Of. Hep birlikte çıktılar. Of, bu arada çok ıslanmış arkadaşlar.
Oo, ıslanmış evet.
Şuraya dökelim.
Hemen hemen giydirelim. Pardon, leğene sokalım yani.
Evet, karıştırdım. Şimdi çıkayım ama çok çok güzel.
Of of, Yazel boğuyorsun, ne yapıyorsun anneciğim?
Ay. Bak kızım hiçbir şey. <laughs>
Ay Yazel çok tatlı.
Tamam tamam.
Yüzmeyi de biliyor. Bıraktığında Yazel bıraktığında öyle kalabiliyorsun üstünde.
<laughs> Şimdi fark ettim yo. Üstünü de o.
Ay küçük bebekler acaba yüzmeyi mi biliyor?
Bakın üstüne köpük koyuyorum ki.
Arkadaşlar sizce böyle mi? Bizim bebeğimiz suda kalabiliyor.
Böyle mi? Ah ah ah, yüzüne gel.
Ay yüzüne de kaçtı.
Köpük koyuyorum ki hiçbir şey fark etmiyor. Şu an fark etmedi.
Şu anda fark etmedi mi?
Evet, fark etmiyor. Yoksa ağlar.
Ve ağlamıyor değil mi?
<laughs>
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar kızım çok tatlı. Ama bunu hemen. Birazdan uyanmasın. Hiç uyanmasın buna kalırsa. Yoksa ağlar, her yeri çınlatır vallahi, yeri bile.
Çok tatlı ama bebeğim. Ya sen boğuluyor kızım, ne yapıyorsun?
Bu böyle şey yani böyle kafasına sokuyor böyle. Öyle bir çocuk.
Yaramaz o zaman.
<laughs> Evet. Hiç yaramaz değil ama. Hiç yaramaz değil. Onu görsen hiç yaramaz. İstediğimi yapıyor. Ay kızım boğuluyor.
Aman Yazel boğma sakın bebeği.
<laughs> Yanlışlıkla boğuyor.
Oh ne güzel yıkıyorsun, hem de ne kadar tatlıymış bebeğin. Tombiş tombiş.
Aa, bakın yüzüyor.
Yüzmeyi biliyor bence de.
Deri, deri, deri.
Aa.
Şu an hiç farkında değil. Çok sert uyuyor. Çok sert. Su döksen bile uyumaz bu.
Kızım ne uyuması, gözleri açık cin gibi bakıyor.
<laughs> O öyle uyuyor böyle.
Öyle mi uyuyor?
Hep öyle uyuyordu. Bebekken bile uyuyor. Zaten bebek.
Hmm.
İyice oluyor.
Senin de bebeğin çok değişik bir huyu varmış.
Suda dursa yüzü hiçbir şey yapmıyor ama köpük gelince ağlıyor.
Hmm.
Uykudan bile olsa. <laughs> Ay ağlamaya başladı.
Oh, oh, oh.
Arkadaşlar hemen malzemeleri söyleyeyim mi ne yapacaksınız diye hemen.
Evet.
Ne yapıyorsun sen? He? Sen ne yapıyorsun?
Önce hemen malzemeleri söyleyeyim. Bir sus.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bebeğimi yıkıyorum.
Sıra bendeydi. Tamam sen de sonra ben şimdi bebeğimi alıp geliyorum, tamam mı? Bekle sen burada.
Bekliyorum hadi.
Yazel hadi o zaman.
Hızlı yıkamam
Çabuk olalım Yazel.
Ahmet gel oğlum.
Olmayalım.
Ahmet.
Anam oğlum ne yapmış?
O da kim? Aa!
Ahmet.
Aa, o nasıl bir bebek, gözlüklü bıyıklı? Küçücük. Aa!
Ahmet 8 yaşında.
Oğlum o nedir ya?
Bizimki 9 yaşında.
O nasıl bir tip?
8 yaşında ama.
<laughs>
Aa!
Bunun annesi de bıyıklıydı.
Ay çocuğum bağlıyor.
Annesi de böyleydi bunun.
Çocuğum bağlıyor arkadaşlar.
Annesini erkek istemişler ama kız doğmuş.
Aa, arkadaşlar, arkadaşlar çocuğum bağlıyor. Arkadaşlar çocuğum bağlıyor.
Çok değişik bir hikaye. Gülmemek için zor tutuyorum yani.
Arkadaşım çocuğum bağlıyor.
<laughs> Siz bir alemsiniz.
Arkadaşlar çocuğum bağlıyor. Bakar mısın?
Ay ay boğulmasın. Kalk çabuk Yazel.
Çıkar çıkar hemen çıkar.
Tamam oynama oynama.
Durlayalım bence Yazel artık. Tamam mı anneciğim ben? Aa ne yapıyorsun Mehmet? Bir daha.
<laughs>
Tekrar tekrar uğraştırıyorsun bizi çocuğum ya.
Aynen.
Hadi Ahmet'im.
Hadi durlayalım Yazel'cim.
Biraz daha yapalım.
Ahmet.
Birazcık ov bari.
Sen de git gör.
Ahmet bıyık. Sen bıyıklarını mı aldırdın bu yaşta? Sen aldın mı buranı?
Alabilirsin.
Sen de görürsün Ahmet, bekle.
Uy.
O mis gibi oldu.
Ama çok buz oldu.
Pırıl pırıl oldu.
Pırıl pırıl.
Hemen saralım, hemen hemen saralım yavrum.
Meşil. Hemen hemen hemen.
Çabuk çabuk.
Bunlar ne olacaksa.
Allah Allah.
Onlara başka kıyafet giydiririz artık.
Acaba bu nasıl bir şampuanmış ya?
Sar sar sar. Hadi Mehmet.
Saramıyorum ki.
Bu şampuanı bir deneyeyim oğluma.
Sıra seninkinde yavrum.
İnşallah bir saç dökülme şeyi falan değildir. Oğlum atla.
Ne yaptı? <laughs> Mehmet nasıl yapıyorsun?
Ben arkadaşlar hemen kuruladım.
Zalim Mehmet ölüyor, boğuluyor. Kurtarın, kurtarın, kurtarın.
Gerek yok, o boğulur, o normal.
<laughs>
Aa, çamaşır yıkıyor. Oğlum yapma öyle, yazık.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Yaz.
Arkadaşlar ben bu arada böyle kuruladım çocuğumu.
Aa, pırıl pırıl olmuş, tombiş tombiş.
Aa, çocuğumun kafası ters döndü.
Aa. Oğlum bu nedir ya? Ne yapıyorsun?
Hemen giydiriyorum arkadaşlar.
Bıyıklarına ne oldu? Saçına ne oldu?
Hemen giydireyim. Önce biz...
Sana döverim baba. <laughs> Oğlum sen kime el kaldırıyorsun?
Mehmet bıyıkları nerede? Yalan mıydı yani bıyıkları?
Hayır, yalan değildi.
Ne yapıyorsun oğlum? Ölüyor. İmdat! İmdat!
<laughs> Arkadaşlar çok
Ah.
şöyle giydireyim.
Kolu koptu.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bizde böyle maceralar bitmez. Eğlenmek istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar unutmayın. Unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
İyi seyirler arkadaşlar.
İyi seyirler.
Bizi takipte kalın, eğlenin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.